Ben A W P'liyim, onun için ortaya bakıyorum.
Ee, bilmem.
Yüklüyüm ben.
Abi gelsenize be artık.
Girdik girdik.
Abi hadi ama.
Sol. Havuzu galiba.
Arabanın orada var. Aa, kapıda. Kapı. Ya.
Babacım hiç, hiç kusura bakma. Hiç.
Evet, <laughs> ben bomba bendeymiş. Ben Tuna'yı bekliyordum.
Ben kusura bakma, üzerime alınmam mı? Ben görevimi layıkıyla yaptım yani.
Ya tamam.
Al lan silah gör, al.
Nereye gidiyor? Teo, nereye gidiyoruz? Ay keleş at.
Al silah gör.
Ay canım. At bak Teo'ya at. Al Teo'cum. Al. Neyse keleş.
Lan benim sana attığım silahla kalp mi almaya çalışıyorsun? Allah'ım.
Onu çok yapan oldu biliyor musun? Ben bunu gördüm.
Aa, aa.
Bu adam valla aldığı hediyeyi de kız arkadaşına benim hediyem diye veriyordur abi böyle yapan.
Onu çok...
Ya başlayacağım ama senin gibi.
Oh shit.
Gitme.
Adam kör kör vurdu beni. Bir tane.